Refiye ile Rüya Yorumları kanalıma hoş geldiniz. Sık sorulan soruları yanıtlamaya devam ediyorum. Siz de rüyanızda gördüklerinizi yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bir an önce cevaplamaya çalışacağım. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Rüyada kurban kesmek ne anlama gelir? Rüyada kurban kesmek çok güzel şeylere işaret eder. Rüyasında kurban kesen kişi tüm sıkıntılarından, dertlerinden ve üzüntülerden kurtularak huzur ve ferahlık bulacak demektir. Rüyada kurban kesmek aynı zamanda kişinin en çok yapmak istediği şeyleri gerçekleştirme mutluluğunu yaşayacağı şeklinde de yorumlanabilir. Rüyada kurban eti yemek. Rüyasında kurban eti yiyen kişi eğer pişmiş et yiyorsa kazancının artacağı ve parasının bereketleneceği anlamına gelir. Rüyasında çiğ kurban eti yiyen kişinin kul hakkına gireceği anlamına gelir. Rüyada kurban eti dağıtmak, kişinin iyilik, huzur ve hayırlı günlere ulaşacağını işaret eder. İlim sahibi kişilerin ilminin artacağı, rızık isteyenlerin rızkının artacağı anlamlarına gelir.